Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi bir hafta sonu, bol şanslar, sağlıklı yaşamlar diliyorum. İzmir Altılı Ganyan'la ilgili tahminlerime geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videolarımı beğenmeniz. Beğenen eller dert görmesin. Abone olanlara herkese de teşekkür ederim arkadaşlar. Birinci altının birinci ayağı benim favorim 2 nolu Mestan Efe. Son startında beraber yarıştıkları Hard Flat'a göre gidişat dezavantajı sahip Safkan önde yarışı force eden Hard Flat temposunu rakiplerine kabullendirip düzlüğe diri çıkmıştı ve kazanan isim olmuştu. Mestan Efe sanki gecikmiş ataklarla gelmesine rağmen ikinciliği diğer rakiplerinden kurtulup yarışın ikinci tamamlayan isimdi. Bugün yarış içerisinde Hard Flat, Forte Sarp, Sepulveda eğer isterse ön taraftaki tempoyu ayak uydurur KNG ayağına seri isimler. Bu safkanların hızlandıracağı koşuda Mestan Efe orta kulvarda yarışı takip edip düzlüğe çıkıldığında temposunu arttırıp önde muhtemelen temposunun düşmesini beklediğim seri safkanlardan sıyrılarak yarışı kazanan isim olabilir. 6 numara Patlıcan. Potansiyelli bir safkan, bir mendip temsilcisi. Anneden Mavi Gözlü Dev, Sarı Mustafa, Enapa gibi safkanları anneden kardeş. Kazandığı yarışta zaten bu safkan iyi bir safkanı geride bırakmıştı. Daha sonra koşmuş olduğu kısa yarışta etkisiz bir performans sergiledi. Yarıştan 6. olarak. Daha sonra hiç işlemedi. Kum pistte start aldı. Yine bu yarışta 5. elde etti. Bugün 9 gün ara sonrası katılacak olduğu bu koşuda temponun hızlı gidişatını lehine çevirebileceğini düşündüğüm bu sprinter isim sonlarda sert gelerek yarışı kazanabilir arkadaşlar. Ayağına seri safkan Hard Flat. Her ne kadar diğer seri safkanlarla birlikte yarışık olsa da bir anda yarışta start çıkışında 3 boy gibi avantajı da çıkıyor. Bu üstünlüğünü sona kadar koruyabilen safkan ve Mustafa Çiçek idaresinde bunu başarabilir tekrardan. 3. sıradan size öneririm. 4 numara Volüm T. Son yarışı bu atı uzun gelmiş. Tam bir kısa mesafe limiti var gibi gözüküyor. Bir önceki yarışında Hardaşah 1. Saat 2. Fırat Ateşi 3. Bu safkan 4. Yani iyi bir grupta kısa mesafede 4. yapmış. Bugün uygun grupta yarışıyor. 3 nolu KNG. Bir önceki ikinciliğinde çim pistte kısa mesafede bu safkan 61 kilo siklet dezavantajı olan Celali'ye sonlarda sert gelerek de rakibine gücünü kabullendiremeyip sahadan ikinci ayrılmıştı. Bugün benzer bir performans sergilemesi halinde birinci mücadelesine ortak olabilir safkan. 9 nolu Golden Torch. İdman pistinde çok iyi işler sergilemesine rağmen bunu hiçbir zaman yarışlarına genelde yansıtamadı bu safkan. Ama bugün beklenen patlamayı gerçekleştirebilir ve kazanan olabilir sevdiği kısa mesafede. Sizlere ısrarla geniş şablon yapanlara yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar.
Daha sonra ikinci ayak, birinci altının ikinci ayağı. Benim bu arada bu koşuda 9 nolu Lucky Rock tecrübesiyle rakiplerine üstünlük kurabileceğini düşündüğümden dolayı birinci atım. Sonra 1 nolu Asiye San. Berberoğlu'nun tayı bu safkan. Kesinlikle iyi bir tay. Zamanla zaten burada da yarışacağı tüm rakiplerine hakim olacak bir potansiyeli, pedigriye sahip bu safkan. Bugün favori safkan eksik koşması durumunda devreye girebilecek bana göre yegane isimdir bu at. Üçüncü ayak 2 nolu Kara Mehmet Bank arkadaşlar. Üstün performansı formunu koruyor, devam ediyor. Bir önceki startını kaçarak tempo belirleyerek yarışı kazandı. Daha sonra yarış içerisinde 2 giderek iç kulvardan dağıldı, geldi, kazandı. Yani hayatın en iyi durumundaki bu safkan bu formunu koruması sebebiyle ve çok iyi anlaştığı jokey Mehmet Kaya idaresinde tekrardan kazanacağına inanıyorum ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Birinci altının bankosu olarak. Birinci altı dördüncü ayak. Burada Demirbas. Bana göre bir üst gruptan bir alt gruba gelmiş. Benim kesinlikle favorim. Bir koştuğu yarışta, bir önceki yarışta rakipleri Kardeşcan, Bestekar, Has Karaca, Gümbür Gümbür, Aşık Bey, Özkan gibi isimlerle <clears throat> beraber yarışmış. Ve bu koşularda tabelayı tamamlayan isim olmuş. Bugün uygun grupta yarışacak bu safkan bence yarışın net favorisi. Daha sonra 8'de Frekli Ateşi. İdman pistindeki bir türlü iyi görünüm hakkını vermese de her an patlayacak durumda, yani yarış kazanabilecek durumdaki bu safkan ikinci at olarak sizlere öneriyorum. Ve Kuşi son iki startını ağır kilolar altında yarıştı bu safkan ve birinde 63 kilo gibi siklet taşımasına rağmen çok kolay bir şekilde kazanan isimdi. Daha sonra Kocaeli pistinde ağır kiloda uzun mesafede kilodan etkilenen bu safkan bugün İzmir'in baş jokeyi sayılabilecek Mustafa Çiçek de yarışacak. Mustafa Çiçek İzmir pistini çok iyi biliyor. Safkanları da çok iyi tanıyor. Bu sebeple yarışın 3. şanslı ismidir bu safkan. Daha sonra günün 5. koşusu 1. altılı 5. ayağı. 4 nolu April Plastic 63 kilo gibi son startındaki ağır sikletine rağmen çok kolay kazanan bu isimdi. Bugün yine idman pistinde yapmış olduğu işinde çok kolay görünümüyle adeta formunun zirvesindeydi bu safkan. Bugün yine benzer rakiplerini geride bırakarak bu yarışı kazanabilir. 14 nolu Balaca. Yine beraber yarışmışlardı. April Plastic'e tam 8 kilo avantajına rağmen o gün 3. oldu. Bugün daha da farklı bir kilo ile yarışacak. 10 kilo gibi, 11 kilo gibi avantajla yarışacak bugün. O gün 8 kilo, bugün 11 kilo. Hatta bugün 50 kilo, bomboş kilo. O gün 55 kiloydu. Her ne kadar da olsa 55 kilosu biraz kurşun almıştı. Bugün kurşun almadan yarışacak bu safkan yarışın ikinci şansını. 12 nolu Mystic Green. İstanbul'dan gelen safkan ayağın tozuyla yine ellerde ilk yarışını kazanabilir arkadaşlar. Hiç zaman İstanbul'daki hiç yarışta kötü değil arkadaşlar.
Defemme, Miss Perfect, Samatroki, Miss Eleni Bumarek gibi safkanların arasında 3. 4. 5. 6. yapmış tabela diplerinde bitirmiş bir safkan. 2 nolu Invisible Woman kesinlikle grubun kalite ismi. Her geçen gün kendine geliyor. Son aldığı Dilbağ takasıyla aradan sonra ilk kez tabela yapma başarısı gösterdi. 8 nolu Cool Image çıkmış olduğu uzun aradan sonra çim pistte ikinci olurken dikkat çekmişti. Bugünkü rakiplerden Şirin Efekt arkası önünde ikinci kalmıştı. Daha sonra 7 nolu Şirin Efekt son yarışı kesinlikle kesinlikle ölçü değil. Bir önceki yarışını aynı benzer grupta kazanmıştı bu safkan. Devam eden formuyla ve bugünlerde inanılmaz formda Jockey Sinan Özen idaresinde diğer şanslı bir safkandır. Günün 6. koşusu 1. altının son ayağı. 1 nolu Deniz Kurdu benim. Her zaman bu safkan İzmir'de benim favorimdir arkadaşlar. Ayağına çabuk, seri, inanılmaz bir safkan. Start çıkışıyla birlikte adeta yarışı kazanıyor. Bir anda rakiplerine start çıkışı 2 boy 3 boy fark yapıp adeta yarışı çalan bu safkan bugün bunu yine gerçekleştirebilir. Diğer ayağına seri safkanlara daha seri olan bu safkan Karacaoğlan ve Milasberg, Yiğitoğlu gibi ayağına seri isimleri önünde yarışta lider başlayıp yarışın her metresini önde götürüp önde bitirebileceğinden dolayı benim favorim. 8 nolu Milasberg son yarışında bekleme yarışı denendi ve gayet başarılı oldu. O jokey çok bekledi. 2 nolu Yeksira çim pistte ilk yarışı çok tatminkar. Deniz Kurdu'nun kazanmış yarışta 3. olmuştu. Bugün yükselen formu ile birinci mücadelesine ortak olabilir Safkan. 3 nolu Ahmet Ali. Son grup yarışında 6. olarak dikkat çekti. Hızlı Ahmet de keza öyle. O da aynı grupla beraber start aldılar. Deniz Kurdu, Ahmet Ali, Hızlı Ahmet. Birbirine yakın bitirdiler bu yarışı. Bugün 7 nolu Ekmezinoğlu son startını gösterişli gayet kolay kazandı. Sermayeli kazandı. Neden olmasın? Yazılmalı bence. 6 nolu Yiğitoğlu bir kalbir temsilcisi. Her geçen gün üstüne koyuyor. Her geçen gün potansiyelini dışarı vuruyor Safkan. Bu Safkan'da da 5 nolu Kocaoğlan. Belki bugün kaçamazsa dahi, belki yarış içerisinde 2 gider, inisiyatif kullanır jockey. Belki bu taktikleri başarılı olabileceğinden dolayı ben kuponlarımı işaretliyorum. Sizlere İzmir 1. Altıgan'da yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.